İlk etapta büyük bir boşlukla tabii önümüze çıktı. Ama en nihayetinde müstakil bir tandır şeklinde veya kuyu diyeceğimiz bir mezar yapısıyla karşılaştık. Burada kuyunun köşelerine bırakılmış neredeyse sağlam şekilde testiler ve testiler içerisinde başı olmayan bebek iskeletleriyle karşılaştık. Üstlerinde de yavru köpek başları mevcuttu. Tabii bu bizi çok heyecanlandırdı. Bir dini ritüelin karşılığı olarak böyle bir yapılanma söz konusu olmuştur diye düşündük. Bununla ilgili bilimsel çalışmaları ve araştırmaları da yapıyoruz. Anadolu'da örneği çok az olan bir karşımıza çıkan bir mezar tipi bu. Daha sonrasında Profesör Doktor Kemal Gökay hocamızın yapmış olduğu jeoradar çalışmalarıyla bölgeyi taradık ve nihayetinde hemen 3 metre güneyinde, kuzeyinde bir başka kuyu mezarla karşılaştık. Burada da farklı hayvan çeşitliliği söz konusuydu. Burada köpek başlarının dışında tilki başı, sığır kemiği, at ve eşek kemikleriyle de karşılaştık. Daha farklıydı burası. Ve de iki tane de bebek kafasıyla burada karşılaşmış olduk. Yine aynı şekilde bebek iskeletleri burada karşımıza çıktı. Tümlenebilir bir şekilde testiler burada gördük ve şu an laboratuvarımızda muhafaza ediyoruz. Esasında baktığımız zaman seramik örnekleri erken İmparatorluk, Roma İmparatorluk döneminden geç antik çağa kadar giden, yani günümüzden 2000 ile 1500-1600 yıl öncesine kadar giden zaman aralığında var olmuş malzemeler karşımıza çıktı. Tabii daha detaylı çalışmalara devam ediyoruz. Çıkan her buluntu belki tarihi biraz daha geriye götürebilir. Bu bağlamda şu an karşımıza genel anlamda söyleyecek olursak Roma dönemine ait olan bir mezar yapısı söz konusu. Burayla ilgili daha derinlemesine çalışmalar yaptığımızda inşallah daha net sonuçlara ulaşmayı umuyoruz.
Bu köpek başı dediğiniz bu mu hocam?
Evet, bunlar köpek başları.
Çok küçük değil mi hocam? Yavru
Yavru köpek başı dedim ya zaten.
Ha.
Bebeklerin üzerine yavru köpek başları var.
Evet.
Boğaz
Küp mü diye değerlendir.
Çanak.